Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tekli saldırı ejderde nasıl alınır onu göstereceğim. Ben de genellikle ejderle saldırıyorum. Öfke ve şifa büyüsüyle dalanlar için en iyi saldırma taktiği budur. Gördüğünüz gibi 9 ve 10 bunları ben fullledim. Osmanlı. İsterseniz 10'dan başlayalım. Tekrar diyoruz. Gördüğünüz gibi köy bu. 2x alalım. Öncelikle önler ve yanları temizlememiz lazım. Çünkü ejderler sağ, yani etrafta dolaşıyor ve içeri girmekte zorlanıyorlar. Tam da hava savunmalarının olduğu o bölgelere öfke ve şifa büyüsünü açacağım. Ben burada attım ama klan kale sağ tarafa, işte sol tarafa falan kayma oldu. Olmadı pek. Şimdi bekleyin, ejderler dağıldığı için pek verimli sonuç alamadım ama fullledim yani. Aynı şeye gidiyor. Ejderler gerçekten de çok güçlü bir yaratıklar. Bundan önce de şerbet kuleleri, Goblin görevlerin en sonuncusu olan şerbet kuleleri nasıl yapılır onu videoda anlatmıştım. Gördüğünüz gibi ejderler teker teker avlıyor. Hop, berele 3 yıldız. Gördüğünüz gibi onu fulllemek kolay oldu. Şimdi 9'a bakıyoruz. Yine aynı taktik. Köşeleri kes, ortaya dal. 2x alıyorum. Bakın, köşeleri kesiyorum gördüğünüz gibi. Köşeleri kestikten sonra ejderleri teker teker sıralıyorum. Klan kalesine dikkat edin çünkü sağ solda olursa klan kalesi ejderleri çekmekle. Çekince de çok kötü. Ejderler dağılıyor. Ejderler dağıldığından çok kötü oluyor. Evet, gördüğünüz gibi büyüleri çok zamanla atmalısınız. Büyüler zamanlı olursa bir köyü fullemek de kolay olur. Bayağı bir ejder kaldı benim burada. Çok iyi sağladım. Zaten bu köyler kolaydı. Bu taktikle hava savunmaları full 6 seviye olanları da alabilirsiniz de 7'de 7 seviye olanlara 3 seviye ejder dayanmaz. Silip süpürüyorlar köyü adeta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, böylelikle fullledim. İsterseniz tek benimkileri göstermeyeyim. Burada bizim klanımız TüRKiYeM klanı. Herkes ejderle dalar. Mesela C4 Cellat'ın bir saldırısına bakalım. Tekrar diyelim.
Ejderle dalmış. Bu da yıldırımla. İyi, güzel oldu bakın. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi aynı taktik. Sıralama 3 tane hava savunması vardı. Uzakta olan yıldırım büyüsüyle halletti. Yakında olanı ise ejderlerle halletti. Yıldırım büyüsüyle de böyle dalmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle dalarsanız en verimli sonuçları alabilirsiniz. Uzakta olanı yıldırımla patlatıp yakında olanı ejderle almanız gerekiyor. Baş taktikte köşeleri kesmeniz. Köşeleri keserseniz ejderlere dağılmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, böylelikle bu da fullendi. Belki diğer videolarda domuz binicisi, Pekka, golem nasıl alınır onları gösteririm. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.